Selam arkadaşlar. Bugün nasıl G T A beş indirirsiniz bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Buraya girip Happy Mod diye bir şey indiriyorsunuz. Bir uygulama indiriyorsunuz. Yani uygulamayı indirdikten sonra da böyle bir anında ekran çıkıyor. Sonra bir tane video izleyip sonra arkadaşlar buraya ben yaptığımdan dolayı yani buralara açabilir. Ee, bakalım. Buraya arama yerine G T A yazı. Buradan her istediğinizi indirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu indireceğim. Yani bunu sevdiğim için bunu indireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu daha iyiymiş arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Bir tanesi burada. Ee, nasıl diyeyim arkadaşlar. Şey, şey de yapabilirsiniz yani. Ee, hilesiz yükleyebilirsiniz. Hileli yükleyebilirsiniz. Biz arkadaşlar böyle altmış sekiz, elli sekiz, altmış yazanlar en kötüleri arkadaşlar. Böyle de bilginiz olsun. Ben en, en iyisi altmış sekizlik çalışma diye onu indirdim arkadaşlar. Şimdi de iniyor. Yani e, oyunun ismini oyunun ismini yazıp onu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bilginiz olabilir. Yani hala like atmayı da unutmayın diyorum. Abone atmayı unutmayın. Şu arkadaşlar kuruyorum. Evet, yüklüyoruz. Yorumları da açılır mı açılmaz mı ya da hileli olur mu olmaz mı onu belirtmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Açılıyor arkadaşlar. İzin veriyoruz. Açacak arkadaşlar. Bakalım biraz arkadaşlar. Ee, ne oluyor arkadaşlar? Ha, arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hileli mi? Hilesiz mi? Onu göreceğiz arkadaşlar şimdi. Evet, hilesiz oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hilesiz de oynarız. Evet, şey gibi aynı işte arkadaşlar.
Yani arkadaşlar öyle. Bu daha iyi. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu bizde değil. Biz de gidelim. Bir tane atalım hadi. Arkadaşlar böyleydi. İz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Arkadaşlar yeni video için yorumlara yazın. Ne hakkında video çekelim, ne hakkında işte indirmeler göstereyim. Onları belirtin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.